Ne oldu? Hiç sorma. Royal. Anlat hadi. Royal Mine ile öpüşüyordu. Ne? Mine ile mi? Evet. Ben de onları gördüm. Tatlım, çok üzüldüm. Ben. Ama yapacak başka bir şeyim yok. Royal ben seçmiştim. Düşünmüştüm. Bana öyle bir şey yapar mı diye. Ama yapmadı. Aksine beni daha çok üzdü. Tatlım, bu sana layık değil. Sen değilsin. Anladın mı? Başkasını bulabilirsin. Elbette bulamaz. Ben artık başkasını sevmiyorum. Ve sevemem. Şimdi izninle. Hayır. Ben başkasını sevmedim. Başkasını da sevemem. İzninle şimdi yerleri süpüreceğim. Al. Çekilir misin? Hayır, çekemeyeceğim. Ona şimdi gününü göstermeye gidiyorum. Abla! Sırayla. Olmaz. Şimdi gününü gösterecek onu. Al bunu. Abla sen ne yaptın? Ne oluyor? Ben bir şey yapmadım ki. Sen Luna'yı nasıl aldatırsın? Hayır, ben Luna'yı aldatmadım. Saçımı da bozdun. Oh Royal, oh. Senin için saçın değil mi? Luna önemli değil. Önemli tabii ki de. Luna benim için daha çok önemli. O zaman niye onu aldattın? Hayır, ben aldatmadım. Mine öptü. Bana yalanlarını saydıramazsın Royal. Anladın mı? Saydıramazsın.
Arkadaşlar ses geldiği için özür dileriz. Ama ben seni seviyorum Luna. Sevme artık Royal, sevme. Anladın mı? Beni artık sevme. Çünkü ben seni artık sevmiyorum. Hak etten bunu alır işte. Anladın mı? Sevmiyorum. Ve bir daha benim karşıma çıkma. Ama Luna, benim adımı ağzına bile alma. Ama ben Luna'yı seviyorum. Mine'ye diyeceğim. Ondan özür dileyeceğim. <laughs> Royal hayatım, niye beni buraya çağırdın? Bana hayatım deme. Peki ne diyeyim? Aşkım mı diyeyim? Ya bak ne kadar romantik. Beni yemeğe getirdi ya. Of. Çok romantiksin. İyi ki seninle sevgiliyim. Hayır. Ben bunun için değil. Luna'dan özür dilemen için getirdim buraya seni. Ah, ben o cingenden mi özür dileyeceğim? Asla. Benim gibi bu kadar zengin birisi ondan mı özür dileyecek? Hah, yesinler. Ben ondan falan özür dilemem Royal. Anladın mı? O benden özür dileyecek asıl. Ya seni almaya çalışıyor benden ya, almaya. Ben onu seviyorum, seni değil. Ama şu yakışıklılığa bak. Bak, bak. Bırak beni. Ben seni sevmiyorum. Ben Luna'yı seviyorum. Ama neden? Ben seni çok seviyorum. Bir daha yapma bunu. Bir daha yapma. Ama neden? Şöyle bebekçe konuşmanı kes. Peki. Ben ondan özür falan dilemem. Royal. O benim kalbimi çok kırdı. Ben de onun kalbini kıracağım. Bu yüzden ben ondan özür falan dilemem. Ama dilemek zorundasın. Dileyeceksin. Hayır, dilemeyeceğim. Ne halin varsa gör. Artık beni kaybetmedin ama onu kaybet artık. Bekle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Devam edecek. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. İkinci bölümde görüşürüz. Aman üçüncü bölümde görüşürüz. Bay bay.